Kayseri'de. Biz aslında 31 Mart'tan bu yana takip ediyoruz Pınarbaşı'nı. MHP'nin merhum Genel Başkanı Alparslan Türkeş'in baba ocağı orası. Bu yüzden sembolik. Açılışta da söyledim. 35 yıl sonra CHP kazandı ilçeyi. MHP'nin itirazları sonrasında seçim yenilendi. Yine CHP kazandı ama 31 Mart gecesi MHP adayı adliyeye kalabalık bir grupla gelmişti. İlçe Seçim Kurulu Başkanı'nı darp etti, tehdit etti, ağır hakaretler, küfürler etti. Cep telefonu görüntüleriyle hepimiz gördük, izledik. Fakat sonra aynı ilçe seçim kurulu başkanı MHP'nin itirazını kabul edip seçimi iptal etti. Dediğim gibi ama sonuç yine değişmedi. Ama anlıyoruz ki o günden bu yana tansiyon düşmemiş. Dün akşam Pınarbaşı'nda CHP üyesi Şerafettin Bahadır silahlı saldırıya uğradı. Eşinin, çocuğunun yanında sopalarla darp edildi, beyin kanaması geçirdi. Yerde hareketsiz yatarken de bacaklarından vuruldu. Hayati tehlikesi devam ediyor. Seçimi kaybeden MHP'li eski belediye başkanının kardeşi ve yeğeni şu anda son dakika bilgisi olarak ekranda da görüyorsunuz, tutuklandı. Uzunluoğlu'nun kardeşi ve yeğeni bu suçla tutuklanmış durumda. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'den açıklama var. Sopaya sarılanla normalleşme olmaz dedi.
Partimizin belediye meclis üyesi adayı arkadaşımıza, abimize, kızının yanında, eşinin gözünün önünde 5 kişi sopalarla saldırıp beyin kanaması olacak kadar vurdular.
Kayseri Pınarbaşı'nda CHP Belediye Meclis Üyesi Şerafettin Bahadır'a silahlı saldırı gerçekleşti. Otomobilinin önü kesildi, önce darp edildi, ardından bacaklarından vuruldu. Bahadır yoğun bakıma alındı. Saldırı nedeniyle MHP'li eski belediye başkanının kardeşi ve yeğeni gözaltına alındı.
Çok iyi değil Sayın Bahadır. Kafasına aldığı darbelerle beyinde bir kanama söz konusu. Hayat tehlikesi hala had safhada kendisinin. İki kişi saldırıyor. Bunlar eski belediye başkanının kardeşi ve arkadaşları. Dün geç saatlerde yakalandılar. Bugün de adliyeye sevk edildiler.
Mesaj vermeye çalışıyorlar. Bu mesajı aldık ama kirli oynanmak istenen oyunların aleti olmayacağız.
MHP'nin kurucusu Alparslan Türkeş'in memleketi Pınarbaşı 35 yıl sonra el değiştirdi. MHP'den CHP'ye geçti. Ancak MHP sonuçlara itiraz edince seçim yenilendi. 2 Haziran'da tekrar sandık kuruldu. CHP'li aday Deniz Yağan yeni belediye başkanı seçildi.
Halen daha birileri gerilim yaratmak, o gerilimden beslenmek istiyorlar. Kaba kuvvetle bir şey yapacağını sanıyorlar. Çekip dizlerinden vurdular. Neymiş? Pınarbaşı'ndaki seçimmiş.
Seçim sonucunu CHP'li Şerafettin Bahadır, Topal adı verilen oyun havasını oynayarak kutladı. Bu Memduh Uzunluoğlu'na gönderme olarak yorumlandı. Çekişmeli seçimin üzerinden haftalar geçti. Bahadır silahlı saldırıya uğrayarak yoğun bakıma alındı.
Savunmasız bir adama 5 kişi saldırmak, Acizliktir, zavallılıktır.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in sosyal medyadan da kullandığı acizlik sözlerine MHP Genel Başkan Yardımcısı İzzet Ulvi Yönter'den yanıt geldi. Yönter, iftirayı meslek edinmişsin yazık sana ifadelerini kullandı.
Biz Türkiye'de siyasette normalleşme istiyoruz. Sopaya sarılanla normalleşme olmaz. Bir parti gerilimden beslenecek diye ya da kendi rezaletini yargıdan kaçıracak diye normalleşmeyi baltalıyorsa ona da kimse pabuç bırakmaz.
Özgür Özel'den bu konuda sıcak yeni bir açıklama daha var. Devlet Bahçeli'ye seslendi.